Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi. Bu size eklediğimiz bugün itibariyle beşinci video arkadaşlar. beşinci videonun beşi de bomba oldu. Ama en, bomba, en bombaları bu olacak gibi geliyor bana. Çünkü o işçilerin iki bin yirmi bir TİS'leri harika oldu. Hakikaten harika olmuş. Birinci yıl ilk altı ay yüzde on beş zam. Birinci yıl ikinci altı ay yüzde sekiz zam. İkinci yıl ilk altı ay yüzde beş zam. İkinci yıl ikinci altı ay yüzde beş zam. Toplamda yüzde otuz üç maaş zammı alacaklar ki bu bununla da bitmiyor. Birçok ilave ek işçilerin lehine gelişmeler var toplu iş sözleşmesinde. Helal olsun diyorum ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Çünkü YouTube'da tekiz arkadaşlar. Kamu işçisiyseniz, işçisiyseniz, belediye çalışanıysanız, T Y P çalışanıysanız tam yerindesiniz diyorum ve detaylara geçiyorum arkadaşlar. Evet, ekranda görüyorsunuz toplu iş sözleşmesi. Hemen büyütelim. Peki bu nedir arkadaşlar? Detayları vereyim. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi ile toplu iş sözleşmesi TEZKOPP İş Sendikası arasında yapıldı. Birinci ilk yıl altı ay yüzde on beş zam, birinci yıl ikinci altı ay yüzde sekiz zam, ikinci yıl altı ay yüzde beş zam, ikinci yıl ikinci altı ay yüzde beş zam, ilave hediye elli iki gün, iş risk sorumluluk zammı, kıdem zammı her yıla yüz on T L brüt, yemek yardımı on iki T L, Eylül ve Mart ayında otuz artı otuz, taşıt yardımı dört adet belediye otobüs bileti bedeli net, sosyal yardım üç yüz elli T L, çocuk yardımı otuz beş T L, öğrenim yardımı yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış T L, ek ödeme beş yüz elli T L, yakacak yardım elli T L, bayram yardımı yüz T L. Arkadaşlar helal olsun diyorum. Daha da iyilerini görmek nasip olur diyorum inşallah. Ve toplu iş sözleşmesinin detaylarına geçiyorum. Madde kırk bayram yardımı. İş bu toplu iş sözleşmesi kapsamında bulunan işçiler her yıl Ramazan ve Kurban bayramlarında önce ödenen aylık ve ücretle birlikte ödenmek üzere yüzer T L bayram harçlığı verilir. Madde kırk. Disiplin kurulu görevli çalışma düzeni disiplin cezaları diyor. Burayı bizi pek ilgilendirmiyor arkadaşlar. Biz bize katacakları okuyalım bence. İlave hediye ikramiye. Evet, bu kısım biz önemli. İşçilere altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun hükümlerine göre Cumhurbaşkanı'nın tespit ettiği günlerde ilave hediye ödenir. B. İşçilerin sözleşmenin her yılında iki ikramiye ödenir. Bu ikramiyeler Eylül ve Mart, Mart aylarında otuzar günlük ücretler tutarında olup aylık veya ücretler ile birlikte ödenir. C. İşçilere ilave hediye ve ikramiyeler çalıştıkları süreyle orantılı olarak ödenir. Arkadaşlar bu toplu sözleşme metnini videonun altına ekliyorum. Oradan da tıklayıp, tıklayıp siz de inceleyebilirsiniz. İş riski ve sorumluluk zammı. Bu toplu iş sözleşmesi, orayı geçelim. Biz de maddelere bakalım arkadaşlar. Maddeler bizi ilgilendiriyor. Şef ve güvenlik sorumlusu olarak görev yapanlara günlük yemeğinin yüzde yirmisi, iş makinesi operatörü, operatör yardımcısı ve şoför olarak görev yapanların günlük yevmiyesinin yüzde on beşi, elektrikçi, tesisatçı, doğalgazcı, kaynakçı, boyacı, mobilyacı, kaloriferci, bilgisayar bakım onarımcısı yevmiyenin yüzde onu, özel güvenlik, gece vardiyası grup sorumlularının günlük yevmiyenin ekranda maalesef görünmüyor arkadaşlar.
Kıdem tazminatına bakalım. Maddede, çünkü bayağı detaylı bir toplu sözleşme arkadaşlar. Ekranları siz de görüyorsunuz. Bu toplu iş sözleşmesi kapsamına giren işçilere işveren, işverende çalışmış oldukları her hizmet yılı için aylık çıplak ücretlerine brüt on T L kıdem zammı ilave edilir. altı ay geçen hizmet süreleri yıla tamamlanır. Bu ödeme toplu iş sözleşmesinin ikinci, üçüncü, dördüncü altı aylarında ücret zammı oranında ve ücretin zamlandığı tarih itibariyle arttırılarak ödenir. Bu uygulamalar sonucu oluşacak olan yarım ve kuruş ve üzeri küsuratlar bir kuruşa tamamlanarak yarım kuruşun altındaki değerleri de dikkate alınmayacaktır diyor. Yemek yardımı her gün için bir öğün yemek verilir diyor. Yemek verilmediği takdirde fiilen çalışanlara her gün için on iki T L yemek bedeli ödenir diyor. Bir diğer maddeye bakalım. Giyecek yardımı. İşçilerin işveri, işverende için gereklerine göre giymek zorunda oldukları iş elbiseleri ve ayakkabı işveren tarafından verilir. İş elbiseleri ve ayakkabıların yazlık ve kışlık olmak üzere yılda iki defa verilir. Yazlıklar Nisan, kışlıklar Ekim ayının ilk haftası içinde teslim edilir. İşçiler çalışırken iş elbiselerini ve ayakkabılarını giymek zorundadır. İşveren sağlık ve gereksinimlerini uygun olarak işçilerin çalıştıkları işçilere göre çizme, takunya, yağmurluk, deri ceket, bulaşık eldiveni, muşamba, önlük ve temin eder diyor. Taşıt yardımı fiilen çalışan her gün için dört adet belediye otobüs bileti rayiç bedeli net olarak ödenecektir diyor. Madde otuz dörde bakalım arkadaşlar. Bu da bizi ilgilendiriyor. Bu toplu iş sözleşmesi kapsamına giren işçilere uygulanmak üzere evlenmeleri halinde beş yüz T L ve evlenme yardımı. Çocuğu doğan işçiye üç yüz T L doğum yardımı. Ana baba eş çocukların ölümü halinde işçinin kendisine beş yüz T L ölüm yardımı, işçinin kendisi ölümü halinde yasal mirasçılarına bin T L ölüm yardımı, İşçinin iş kazası ve meslek hastalığı nedeniyle ölümü nedeniyle yasal mirasçılarına bin iki yüz T L ölüm yardımı, yangın, sel, deprem benzeri doğal afetler olması halinde beş yüz T L afet yardımı, muzaffaf askerlik hizmeti nedeniyle ayrılmalar halinde üç yüz T L askerlik yardımı işverence yapılır. İşçiler alınan sosyal yardımlardan yararlanabilmek için durumu belgeyle kanıtlamak zorundadır diyor. Sosyal yardıma bakalım. İş bu toplu sözleşmesi kapsamında bulunan işçilere her ay toplu sözleşmesi süresince üç yüz elli T L sosyal yardım ödenir. Evet, maddeler güzel arkadaşlar bence. Yakacak yardımına bakalım. İş, bu iş sözleşmesinin kapsamında bulunan işçilere her ay elli T L yakacak yardım ödenir. Arttırılarak altı ayda bir uygulanır diyor arkadaşlar.
Ek ödemeye bakalım. İşçilere müstet-, müktesep hak sayılmamak ve başka bir ödemeyi etkilememek kaydıyla sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinden itibaren yılda bir defa Mayıs ayında brüt beş yüz T L, sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi tarihinden itibaren yılda bir defa Mayıs ayında brüt beş yüz T L, beş yüz elli T L ek ödeme yapılacaktır. Öğrenim yardımlarına bakalım arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısımları bir direkt atlıyorum. İşveren işçinin öğren-, öğrenimdeki her çocuğu için belge ibraz etmek için ile yılda bir kez Eylül ayında ödenmek üzere ilkokul için yüz yirmi T L, ortaokul için yüz kırk T L, lise ve denge okullar için yüz altmış T L, yüksekokul, üniversite için yüz seksen T L tutarında öğrenim yardımı yapar diyor arkadaşlar. Çocuk yardımı, İş bu toplu iş sözleşmesi kapsamında bulunan işçilere üç çocukla sınırlı olmak üzere her bir çocuk için her ay otuz beş T L çocuk yardımı yapılır diyor. İkinci, üçüncü, dördüncü altı aylarında ücret zammı oranında ücretin zamlandığı tarih itibariyle arttırılarak uygulanır diyor çocuk yardımı arkadaşlar. Bitmedi, devam ediyor. Evet, ücret zamları az önce de size kısa özet geçmiştim. sıfır bir on bir iki bin yirmi tarihine geçerli olmak üzere yüzde on beş oranda zam yapılacaktır. Ancak diyor TÜİK iki bin üç bin temel yıllık tüketici fiyatları Türkiye geneli Kasım iki bin yirmi indeks sayısının Nisan iki bin yirmi bir indeks sayısına göre değişim oranında yüzde on beş aşması halinde aşan kısmın tamamı birinci yıl ikinci altı ay ücret zammı oranına ilave edilecektir. Yani yüzde on beş aşıyorsa enflasyon ekstra da zam verilecekmiş arkadaşlar. iki bin yirmi bir tarihinde bir sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde iş yerinde çalışmakta olan işçilerin aynı tarihten itibaren almakta oldukları günlük brüt çıplak ücretlerine sıfır beş sıfır bir sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde geçerli olmak üzere yüzde sekiz oranında zam yapılacak. İkinci yıl birinci altı ay zammı yüzde beş oranında zam yapılacak. Enflasyon halinde enflasyon artı enflasyon zammı da yapılacak. İkinci yıl ikinci altı ay zammı yüzde beş ve enflasyon aşması halinde yine enflasyonlara eklenecek arkadaşlar. Güzel bir toplu iş sözleşmesi olmuş. iki yılda işçilere enflasyon zammı hariç yüzde otuz üç maaş zammı gelmiş. Birinci yıl ilk altı ay yüzde on beş, birinci yıl ikinci altı ay yüzde sekiz, ikinci yıl ilk altı ay yüzde beş, ikinci yıl ikinci altı ay yüzde beş. Enflasyonu aşarsa bu oranlara bu da eklenecek arkadaşlar ki ikinci yıl yüzde beş artı yüzde beşe enflasyon artacağı yüzde yüzdür. yüzde ondan fazla olacağını düşünüyorum. Yani işçiler nereden baksanız yüzde kırka yakın iki yılda maaş zammı alacak. Bence güzel bir olmuş. Helal olsun diyorum. Kısaca özet geçmek gerekirse ilave hediye elli iki, iş risk ve sorumluluk zammı, kıdem zammı her yıl on T L, brüt yemek yardımı on iki T L, Eylül-Mart ayında otuz artı otuz, taşıt yardımı dört adet belediye otobüs bileti net ücreti, sosyal yardım üç yüz elli T L, çocuk yardımı otuz beş T L, öğrenim yardımı yüz yirmi, yüz kırk, yüz kırk, yüz altmış T L, ek ödeme beş yüz elli T L, yakacak yardımı elli T L, bayram yardımı yüz T L. Hayırlı uğurlu olsun.
TEZKOPP İş Sendikası ile Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi arasında imzalanan iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki maaş zamlarını içeren toplu iş sözleşmesini sizlere sunduk. Bu toplu iş sözleşmesine videonun altına linkini ekledim, ona ya da tıklayıp ulaşabilirsiniz. Kamu işçisiyseniz, belediye işçisiyseniz, T P çalışanıysanız kanala abone olmayı unutmayın. YouTube'da tekiz arkadaşlar. Başka hiçbir yerde anı anda video ekleyen hiçbir kanal yok diyorum ve ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.